Dilimin altı dört ceset yatar. Ebeveynlerim, kardeşim, ben acizane bendeniz tamam ve kafi. Son 6 yıl boyunca türlü türlü zorladım. Bir türlü tutmayınca artık dur demek gerekli. Öyle yaptım, bunaltılar basınca kaçtım. Bir parkta soluğu aldım. Şimdi gene bir parktayım, tek bir farkla. Memleket denen o yer baya baya uzakta, baya baya. Dumanlı kentin hatırası beni bıraksın artık. Farka varmadan kemale çünkü çok denerdi yaş. Kabullenirsin orada sana yabancı parkta. Gene uzaktan evleri izledim Mayıs ayında. Eğer ki tutunacak bir damlalık medet de yoksa adama dar gelir oturduğun o tahta bank. 6 yıl sonunda bolca söyledim, hay tükürdüğüm şu şansa bak. Bak da ibret al, balkonunda keyfi dışarı dal bırakmış aileler. Saatlerce insan izleyip de küfreden o ben. Tam bu yüzden işte sen yakışmamıştın hiçbir baltaya. Sormak isterim acep neden ki hayata pek meraklı olamadım maalesef ki. Bunu dediğimi tam şu dakika duysa biri çıkar gelir ve der ki ulan bir günlük olsun, yalandan ziyan peşinde koşma bari. Dediği doğrudur tamam da ben de şöyle söylerim. Hikayeden de olsa bir günlük öldürün beni. Fazla hırpalanmadan kapatalım bu defteri.